Dedeler ve ebeler selam. Bugün sizlerle Spider-Man Total Mayhem'ın yeni bir bölümüyle daha birlikteyiz. Onun dışında videoya girmeden önce aşağıda bir Discord sunucusu var abi. Arkadaşımın sunucusu Aktivist abi, gelebilirsiniz. Şimdi videoya geçelim.
Bütün dertler beni bekler yatağımın başucunda. Esir kalır hep dile.
Abi şimdi yazlığa geldik. Geldiğinden beri biliyorum 2 günde bir video geliyor. <laughs> Bazen gelmiyor. Yani zar zor video atıyorum çünkü yazlıkta zor abi. Video şey yapamıyorum. İşte bir ara dışarı gittim, orada şey yaptım. Zor oluyor abi, işte kitap falan anlatıyorum evde. <laughs> Oyun oynayabiliyorum. Çünkü şey abi, evde şimdi bak, bizim normal evde şöyle. Bizim ev 2 katlı abi. Benim oda aşağı katta falan. Ben kendi başıma rahatça şey yapabiliyorum ama yazlıkta abi hepimiz iç içeyiz. Tek bir yer, tek kat zaten. Annem falan benim odada kalıyordu bugüne kadar. O yüzden video yapmakta zorlanıyorum. Video yapamıyorum. Oyuna direkt başladık. Venom'un ikinci roundundayız. Onu da söyleyeyim abi. Venom rematch yapacağız Venom'la. Çünkü şey oldu abi. Eddie kaçtı geçen tur. <laughs> Geçen tur. <laughs> Geçen bölüm. O şekilde. Ya biraz böyle yapacağım abi videoları, idare edin. Sonra yeniden düzgün videolar atmaya başlayacağım. Haftaya falan gene dışarı çıkmalı video gelir muhtemelen ya da bu hafta sonu falan. Bekleyin abi, gene düzgün videolar atacağım. Çizgi roman videosu falan da gelecek. Arkadaşın DC'sine de gelin. Onu da tekrardan diyeyim abi. Her şeyde Discord tanıtımı <laughs> yapıyorum gibi oluyor abi her videoda ama ne yapayım oğlum, işte aktifiz. Gelsin de adam oynayak diye adam arıyoruz işte, konuşalım edelim diye adam arıyoruz. Ben de aktifim yani Discord'larda, o yüzden çağırıyorum. Aktif olmasam niye çağırayım yani, değil mi? <laughs> Sizi gelip orada oturtacağım mı? Abi dur. Şu perdeyi <laughs> bir çeksek ışık gelecek mi? Dur bakalım. Bilmiyorum ne kadar geldi. Şu oyunun sesini de biraz açak. Uf. Abi şimdi bir de yaz sıcak falan bir de şey oluyor yani, kostüm sıkıntı iş ya ama neyse hallediyoruz işte bir şekilde. Halletmeye çalışıyoruz. Oy ne yaptı lan o? Bak ilk defa şeyde denk geldim. Ya da yaptılar herhalde önceden. Geçen turda da yaptılar, unuttum. Şu robotun lazeri abi şaşırttı beni anlık.
Aa şey lan. Bu kadın modelinin moru gelmiş galiba ya da <laughs> onu da geçen el görüp unuttum hemen. Abi şu an var ya anlatacak hiçbir şey bulamıyorum. Bir de Venom'un ikinci turu, ben Venom hakkında da yeterince konuştum geçen video. O yüzden anlatacak bir şey de bulamıyorum abi. İşte evdeyiz, kitap falan okuyorum yani. Hiçbir şey yapmıyorum şu an. Kendim hayat olarak da. Valla bir takım tatsızlıklar falan da oldu. Gene bir dertlendik ama onun dışında öyle yani. Oğlum aslında oynamaya iyi oynuyorum ben şu an. Gameplay açısından ama konuşma açısından <laughs> zorlanıyorum. Abi bu Spider-Man Total Mayhem'a bir de modlar falan yapmışlar. Gördüm abi, kostüm modları falan yapmışlar. İleride belki bir mod videosu falan yaparım, bilmiyorum. Eğer ayarlayabilirsem. Oğlum nereye gideceğiz? Ne yapacağız? Şunu da kurtaralım abi. Zaten şey Spider-Man Total Mayhem'de bir de kendi simbiyot kostümü falan var abi. Oyunun kendi içerisinde. O da oyunu bitirince açılıyor. Ya işte diyorum ya, kostümler ve modlarla alakalı son bir video yapabilirim işte tüm oyun bittiğinde. O da kapanış videosu ya da bonus video gibi bir şey olur işte. Bilmiyorum, bakarız. Ya da son videoya eklerim onu, bilmiyorum. Bakarız işte ya. Çünkü bu oyunda çok da fazla yapacak bir şey yok ya oyunu bitirdikten sonra. Yeni bölüm gelmeyecek, bir şey gelmeyecek. Oyun zaten açık dünya değil yani. Ne yapak ki? <laughs> Oyun bitince ben bu oyunun tekrardan nasıl videosunu yapayım? <laughs> Şey mi yapacağım abi? Simbiyotlu replay videosu mu yapacağım? Ne yapacağım? Abi izleniyor aslında Spider-Man Total Mayhem videoları da. Ama bilmiyorum. Çok fazla da yorum ya da tepki de gelmiyor ama gene iyi izleniyor yani. Bilmiyorum. Ya kanal aslında genel iyi izleniyor da işte. Video <laughs> yapamıyorum abi. Video yapamıyorum. Benim elimde değil yani şu an. Ama 2-3 güne gerçekten normal video şeyine dönmeyi düşünüyorum. <sighs> Kamera açısı falan da iyi olmadı. Bilmiyorum. Yapacak bir şey yok şu anda. Şu an böyle abi. Uy uy, ne yapıyorum? Oğlum hızlı oynuyorum lan bu arada. Bu eli hızlı bitirebiliriz. Bu bölümün uzunluğunu kısalığını hiç bilmiyorum bu arada.
Şu an bir gidiyoruz ama. Başka oyunlar falan söylüyorsunuz, Spider-Man oyunları, Web of Shadow falan olsun. Onları da oynayacağız bir ara ama işte önce bu serinin bir bitmesi gerek değil mi? Bu seri bitince abi ilk önerilen Spider-Man oyununu oynayacağım. Yani şey, yorumlarda ilk önerilmiş Spider-Man oyunu hangisiyse. O da muhtemelen Web of Shadows'tu. Ve <laughs> biraz dürüst olacağım abi. Ben Web of Shadows'u doğru düzgün oynamadım bu arada. Onu da bir söyleyeyim öncelikle. Ama şey abi, çok beğenmiyorum Web of Shadows'u. Neden beğenmiyorum? Şimdi bak, combat güzel, tamam mı? Zaten genelde bir muhabbet olunca da herkes Web of Shadows'u combat'ıyla övüyor. Çok iyi bir combat'ı var, evet, bunu kabul ediyorum. Sallama mekanikleri vesaire gerçekten çok güzel hazırlanmış. Hem zamanına göre hem zamanın ötesinde güzel bir iş çıkarmışlar. Fakat hikaye olsun, oyun tasarımı olsun, ne bileyim. Ya bir şeyler hoş değil ya oyunda. Hoşuma gitmiyor abi. Görsel dizaynı hoşuma gitmiyor oyunu. Bak mesela bu oyunun bir görsel dili var değil mi mesela? Çizgi roman gibi yapmaya çalışmış kendini. Belirli bir ölçüde de başarmış mobil şeyine göre. Mobil standartlarına göre bazı şey kaliteleri düşük şimdi. Doku kaliteleri düşük, bazı doku kaliteleri. Ama onun dışında gayet güzel bir iş çıkarmış değil mi? Abi Web of Shadows'un çok şey bir... Hani grafik anlamında ne anlatmak istediğini bilmiyorum ben. Gerçekçi durmaya çalışmış, çok iyi yapamamış, çizgi romanı da alamadık. Bilmiyorum abi. Görsel dili hoşuma gitmiyor oyunun. Çamurumsu bir gerçekçiliği var hani grafiklerin. Ya grafikleri kötü demiyorum. Görsel dili kötü abi yani işte diyorum ya. Bir görsel tasarım bir şey yok abi oyunda. Bilmiyorum, hoş durmuyor abi. Oyun güzel durmuyor yani. Spider-Man'in modeli çamurumsu duruyor. Bilmiyorum abi, güzel durmuyor. Modeller güzel durmuyor. Hoşuma gitmiyor abi. Onun dışında simbiyot istilası falan ya bilmiyorum. Çok karamsar bir mevzu var. Bilmiyorum abi. Hoşuma gitmiyor işte ya. Bilmiyorum. Hikaye anlamında falan yani Venom falan da çok düz bir karakter hani. Venom sanki Eddie Brock yok gibi zaten, böyle dümdüz simbiyot yaratımsı bir şey. Bilmiyorum abi. Oynamadan konuşuyorum şu anda birazcık. Evet öyle ama hoşuma gitmiyor abi <laughs> atmosferi ama oynayacağım. Oynayacağım, merak etmeyin abi. Zaten önermişsiniz. Burada gömdüm diye anama söyleyeceğini <laughs> söylemeyin abi. Ya şuna bas işte ya. Ölmüşken bastık, çok iyi abi. Oğlum aynı bölüm yerlerini kullanmışlar bu arada. Bak buraya Elektron'un şeyiyle aynı şu an. Bir önceki yerlerde Goblin'in şeyinde yeniden kullanacaklar. Yo, bura Elektron'un yeri değil ya. Biraz değiştirilmiş hali gibi sanki ama. İşte tren yeri için kullanmış. Ya bu çok önemli değil. Aynıysa bile çok önemli değil. Çok küçük bir sekanstı orası zaten. Allah. Bitti lan bu arada. Aşağı yukarı. Trende kapışacağız Venom'la. Dur bakayım, şunu da alalım. Bu bölüm bir <laughs> 10 dakika 15 dakika olacak herhalde. Gerçi ilk bölüm kaç dakikaydı hatırlamıyorum. Ben bu arada iyi de oynadım ha. Şimdi yalan yok. Kötü oynadıysam kötü oynadım dersiniz. Vallahi iyi oynadık.
Oğlum bak yazın işte sıkıntı kostümüyorsun. Niye bak şu an oturduğum halde mesela gene bir şey oluyorsun. Terlemesi şeysi. Ki oluyor da. Bak kostüm falan olmasa da hani ben normalde evde tişörtsüz falan oturuyorum mesela. Öyleyken bile adam terliyor yani, siz düşünün. Halimi yani. Sıcak çok şey bir şey abi. Abo her yerden tren geliyor. Ben bunu nasıl hissedeceğim? Ha değil mi? En baştan başlıyormuş ama direkt ilk bölümden falan başlıyormuş. Rastgele. Ha, ışıklar var. Bakın şu yandaki ışıklara göre. Kaçamadım. <laughs> Çünkü ayağım Venom'un ağına takıldı. Venom'un ağı mı dersin artık ona, ne dersin? Ulan yese basamıyorum. Oğlum ne yaptım? Hayatımın hatasını yaptım. Neyse tamam, kurtulduk. Çok da zor değil aslında şu an. Derken duvardakine çarptım. Duvardakini görmemiştim bu arada. Tamam, halledebiliriz. Şu çizgi romanı da alalım. Bir oradan bir buradan geliyor aslında şu an. Çok zor bir şey yok, öleceğim. Ucundan vurdu lan. Hadi, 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 hadi. Hah. Oğlum ya. Buraları da hatırlıyorum aslında da. Bu kadar şey olduğunu unutmuşum sadece. Hadi bakayım. Tamam, bu kez zamanında ve güzel kullandım özelliğimi. Şu ablayı da bir kurtaralım. Abi eldiven bazı yerlerde şey yapmıyor ya. İyi kaymıyor. Devam ediyoruz. Çizgi romanımızı da aldık. Abo iki yerden geldiler ha. Bunu da gene saklanalım diye. İki yerden geliyorlar ha bu arada. Aa! Abi orayı video dışı geçtim, yapamıyordum. Çok zorlandım. Hani bilmiyorum oğlum. Kamera, maske falan da var, bilmiyorum. Bayağı zor geldi. Neyse. Hızlıca geçtim abi. Trenin üstüne çıktık yani şu an. Bir şey olmadı yani. Sadece o kısmı geçtim. Yapamıyordum oğlum. Oy.
Ulan gene bir upgrade falan mı alsak? Gene bir zorlanmaya başladım. Bir şey oldu. Aha, aha direkt boss'a geldik şu an. Galiba. O seni durduramayız falan. Bizi durduramazsın falan diyor. Bizi durdurmana izin veremeyiz falan diyor. Ya bu şey çizgi romanlarda Venom V falan diyor muydu acaba? Biz diyor muydu? Ultimate çizgi romanlarında. Çünkü simbiyot şey değildi ki abi. Öyle canlı mıydı lan simbiyot Ultimate çizgi romanlarında? Simbiyot canlı değildi lan galiba. Hatırlamıyorum. Neyse dur lan, daha büyük sorunlarımız var şu an. Vurmaya çalışsam mı? Tur abi <laughs> diyecektim lan, Tur abi ne? Oğlum bu benim bayağı canımı götürdüm bu arada. Götürdüm bu arada, <laughs> konuşamıyorum. Bak konuşamıyorum. Bunu nasıl halledeceğiz? Abo. Abo. Abi hiçbir şey yapmadan örümcek hissine bassam sadece. Aa bak dayağı yedim. Şunu da yapalım. Oo canım da doldu. Aa, arkasında kaldım. Arkasında kalmasam iyiydi onu yaparken. Hadi hadi dayağını otur. Oğlum biz bunu alırız lan bu arada. Çok zor bir boss değil bu şu an. Fotoğraf da bayağı şey yaptık. Çizgi romanda Venom galiba V demiyordu ya. Yaşayan bir organizma değildi Ultimate'de. Laboratuvarda yapmışlardı ya, yaşamıyordu. Burada V diyor Venom. O ilginç. 616 Venom gibi. Yani bence demiyordu. Öyle hatırlıyorum şu an. Çünkü demesi saçma oğlum, yaşamıyordu ya. Galiba. Yaşayan bir organizma değildi. O. Oğlum öldün öldün. Daha ne uğraşıyorsun? Bak bak trenin diğer tarafına geçti bak. Abi herif öldü bak. Bak cana bak. Daha hala debeleniyor bak. Hadi usta hadi. Of, bu çok kolay boss fight oldu abi. Bayağı kısa sürdü. Aslında diğer bölümü sıkıştırabilirmişim ben bunu. O Norman Osborn şeyi almış diyor abi. Beyzbol stüdyosunu almış diyor. Stadyumunu almış diyor. Şimdi Goblin'le kapışacağız. Goblin de zaten son boss fight. Goblin'in de iki tane turu olacak abi. Stadyum falan. Bu videoda onların hiçbirine geçemeyeceğiz. Çünkü birazdan evi de süpürecekler. Okuyamadım abi. Başkandan falan bahsetti. Ama bakamadım. Beyzbol stadyumunu ele geçirmiş Norman. O bölümler de güzel tasarlanmıştı. Bakacağız, bir sonraki bölümde de onunla şey yapacağız. Şura kapansın abi.
Yavaş yavaş işler toparlanıyor diyor. Şehir çok fazla zarar aldı bugün diyor. Aa, Norman değil. Otto var abi. Norman'dan önce Otto var. Onu unutmuşuz.
Responsible and efficient crisis management. Oh, who am I kidding? Coming, Doctor.
O, Otto var daha. <laughs> Daha var abi. Daha var. Daha işimiz var. Bu şekilde bu bölüm. Görüşürüz. Bye bye.